Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? İyiysen kendimi iyi hissediyorum sizin için. Gene bir fincan kahve kocaman içtik. Boğazımız gitti gene. <clears throat> Bugün cuma günüdür sizin için. Ekim'in on dördü Allah'ın izniyle sizin için bir fincan kahve. Hepiniz için niyet tutmuşuz ve niyet etmişiz. Umarım dileklerin ne varsa çıkar. Ve kim takip ediyorsa, etmiyorsa, kim açıyorsa onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsiniz arkadaşlar. Ve beni takip etseniz, bana abone olsanız ve gerçekten ihtiyacım var. Hepinizi çok seviyorum ve teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın desteğiniz için, katıldığınız için ve bana yorum yaptığınız için. Zaten bugün kurşun da dökeceğim. Hepinizin ismini yazmışım. Herkes söylediğin kişileri ismini yazmışım. Ve Allah'ın izniyle niyet tutarız, kurşunumuzu da dökeriz. Şimdi niyet etmişiz. Zaten başlayacağız. Allah izin verirse. <clears throat> Fincanınızı önce size göstereceğiz. Kahve için boğazım hemen şey oluyor. Bilmiyorum nedendir. Size gösterelim önce arkadaşlar. Siz de görün yani. Bir kişi elleri kolları bağlı da olsan gene bu kişi gelecek. Bir aşktır yani. Yine yine normale dönüyor. İmkansızlıkta ya kadında ya erkekte kavuşamama hırsı sanki bütün her şeyini sanki çabayı, çabayı gösterecek. Sizin gözünüz de onda. Bu engelleri kaldıracaksınız. Yani bu kişi yani size kavuşmak için. Bir sanki sırtından yükü böyle sırtından bir yük var. Sanki bu kişi bütün <clears throat> sanki şehir şehir geziyor ya da şehir şehirde çalışıyor yoksa ya evini sırtından taşıyor gibi. Çok güzel bir yere gidecek bu bayan var. Bu çok çalışkan bir bayandır ve çok iyi yürekli bir insandır. Yani bu kimse gayet çalışkan hem de iyi yürekli biridir canım. Bir Bazı şeylerde tamamıyla soğumuşsun hiç sanki birazcık sanki içinizden soğukluk girmiş. Sanki karşı taraftan bir şey sevgi bir şey göremiyorsun gibi sanki bu yüzden dolayı böyle sanki böyle sanki hadi olmasın olmasın bir şey olmaz. Bir tek başına kendini yaşatmaya çalıştırıyorsunuz ve kendini yalnızlığa alıştırıyorsunuz. Bir tarafta kendinize bir mücadele vermek için, bir geleceğiniz için, ortada kalmamak için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Yani tek başına diyorsun ne olursan olsun ben kendim ayağım üstüm. Bir bayan sizin çok sizi kıskanıyor. Bu bayan yani isminden K harfi olan biriyim. Sizden ayrıldığı zaman bir sanki bu kişi hastalanıyor. Sizin sesinizi duymadığı zaman bu erkektir. Sizin sesinizi duymadığı zaman, sizinle görüşmediğiniz zaman hastalanıyor hemen. Sanki bir kişi sürekli sanki sürekli buna sanki bir acı vermek için sürekli diyorsun ki ben evleneceğim, ben evleneceğim. Sanki evlene, evlenmediğini için ve ya da sizi siz sürekli o da acı çekiyor ama sürekli sanki böyle siz aniden bu kişi de aniden bir hareket yapabilir. Bulanmış ve daralmış bu kişi. Çok acı çekiyor bu kişi. Bu sevgi artık yüreğinden sığmıyor bir sevgi var. Bir misafirler sanki gittik. Bir misafir geliyor ama misafir gittikten sonra hemen temizliğe düşüyor. Ee, böyle her şeyi baştan sona kadar yakıyorsun. Bir bayan çok titizdir. Böyle sanki böyle fazla dışarı çıkmayı istemeyen bir bayandır. Ama sürekli temizlikten uğraşan biridir. Biri geldiği zaman, gittiği zaman sürekli temizliğe başlıyor. Çünkü içi rahat olmuyor. Bir hiçbir şey ortada yoksa ailede bir mutsuzluk oluyor. Maddi manevi sorununuz da yok. Ama her gün her gün bile sanki siz onu azarlıyorsunuz, o sizi azarlıyor. Bazı şeyleri artık kırıp geçiyorsunuz.
Artı ortada da bir şey yok. Yani kavga edilecek bir şey yok. Birbirinize laf söyleyecek bir şey de yok. Aslında nazardır üstünüze düşmüş bu huzursuzluk ailenizden olmuş ve dışarıdan gözler almış gibi olabilir. Yani hemen tersine dönüyor, hemen başına bir olay geliyor, bir sıkıntı oluyor. Gittiğin yerden ne mutlusunuz, ne bir şey aldığı zaman mutlu olmuyorsun. Nedenini de çözemiyorsun yani. Siz yani hiçbir şey sizi mutlu etmiyor. Ne para, ne gezme, ne çıkmak, ne hiçbir şey istemiyorsun. Ya eşinle ya sevdiğiyle içinden gelmiyor sanki. Yani mutlu olacak bir şey diyorsun ne? Yani mutlu olamıyorsun bir türlü. Kendini sorguluyorsun bazı. Üçlü vakitte yani karşı hazırlık yapacaksınız. Ya üç hafta ya üç ay ya üç gün bir hazırlık yaparsınız Allah'ın izniyle. Sizinki üç zaten sayınız uğurlu sayınız olabilir üçlü ama neyse diyelim. Size güven vermeyen bir erkek var. Pek fazla güvenemiyorsun. Bununla da evli değilsiniz. Ee, belki resmi bir yerden çalışıyor bu erkek. Ee, bu kişi size güven vermiyor. Güvenmiyorsun. Çünkü o öyle güven vermemiş ki güvensen. Bu e, sanki ondan fazla e, serbest davranamıyorsun. E, sır gibi saklandığın bir şey var, kimse söylememişsin. Bir siz biliyor, bir Allah biliyor. Kimseye söylemek istemiyorsun, bir şey var. Sizden bir şey götüren bir kişi var. En kıymetli bir şey götürecek sizde, ya eşyanızı ya değerli bir şeyinizi görüyorsunuz burada. Bu hayatınızdan kaçacak, bir daha dönmeyecek ama sizin en değerli bir şey de sizden alıp götürecek. Büyük bir yara alacaksınız. Ya isminden Ü var ya O var. Bir kişi bir erkek tipidir. Buna biraz daha dikkat edin çünkü bu gidecek, bir daha dönmemek üzere. Bu gidecek canım haberim. Sürekli bir erkeğe bir telefon geliyor. Sanki bunu da getir, bunu da getir, bunu da istiyorum, bunu da istiyorum. Sürekli ya da yeni sevdiğiniz ya eşiniz ya e, eski eşiniz olabilir.
Telefon geldiği zaman canınız sıkılıyor, moralin bozuluyor. Sanki para için beni seven diyorsun. Böyle biraz canın sıkılıyor, biraz üzülüyorsun gibi. Ve bir kişinin yüzüne telefonu kapatıyorsun artık. İçinizdeki söyleyeceksin, içini boşaltacaksın. Böyle içini boşaltacaksın, söyleyeceksin, söyleyeceksin, görüyorsun. Yeni bir arkadaş çevre, çevresi yapacaksın. Yani bayanlar diyelim. Ya arkadaşlarla kopmuşsunuz, bir arkadaş çevresi yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bayağı diyelim size. Çevrenizden bir güvenilmez bir kişi var. Komşunuzdur ya da sosyal çevrededir ya da hangisidir. Ne çözememişsin, ne yaptığınız, ne ettiğiniz, yani e, böyle istemiyorsun içli dışlıyı da ama güvenilir bir kişi görmüyorsun, gerçekten güvenilir de değil. Yani ve kalıcı misafiriniz geliyor hanenize. Hem çalışacak hem sizde kalacak bir kişi geliyor. Ya evlenmiş ayrılmış ama bu kişi gene size geliyor arkadaşlar. Bu hangisi doğrusu size söyleyeyim. Bu kişi size geliyor. Yani size gelmiş. Yani kaç defadır kapısı başka yoktur ondan. Sizden başka kimsesi yok, size geliyor. Bir kişi tamir yapıyor ve bir şey düzeltmeye çalışıyor. Çok kötü zamanlar geçirmiş bir kadın bir erkek var. Ya boşanmanın eşiğine gelmiş gibi. Çok yani yani nasıl evlenirken ayrılırken de bunu iyi yani bilen severek ayrılıyorsanız bu kötüdür de. Ama bu dönemin içinde kararsızlık yaşıyorsun. Diyorsun ayakta durabilir miyim acaba, en kötü dönemi yaşıyorsun. Ama geri dönmeyeceğiniz bellidir artık. Çıktığı zaman bir daha bitirmişsin kafanda, dönmeyeceksin ve dönmüyorsun da doğrusu diyelim size. Yani hayatından kendini yalnız hissediyorsunuz. Sanki bitecek gibi hayat gibi. Ama hayat devam ediyor doğru. Size sadece düşünceleriniz şimdidir. Yoksa başka değil.
Bir bayana sanki ya bir erkeğe bir yol, yol gösteriyor. Yani bu kişi de e, hem bayan da olabilir hem erkek de. Ya bir şey yol gösteriyor, iş gösteriyor, bir şey gösteriyor diyor böyle ya böyle. <clears throat> Manevi destek verecek buna gerçekten. Tek başınıza kaldığın zaman o kadar sizi seven, değer veren, peşinizden koşturanlar, arkadaş olanlar geri bıraktın. Hala görüşte hiçbirisi elinizi cebine atmadın ve size bir yardımı dokunmadı doğrusu. Hiçbir faydası dokunmamış. Ondan bağlantısı herkese kopuyorsun, herkese e, artık bir ilişki, bir bağlantısı olmuyor gibi. Yani artık e, onlarla görüşmek istemiyorsun ve siz kendinizi Allah'ın izniyle bir kişi kim destek veriyorsa sen onlara yol göstereceksin ya onların e, yani söylemiş seviyorum yalan, elini cebine atmamış seviyorum yalan konuşuyor, başka bir şey değil. Kendin mücadelenizden gene tırmalıyorsun, gene yukarı çıkacak, gene yükseklere çıkacaksınız ama bir hırs olmuş sizden, çok büyük bir hırstır ve iyi yerlere geleceksin Allah izin verirsen ve iyi yerlere de gidiyorsunuz. Çünkü böyle hırs olmuş sizden artık e, bir isminden ya su isminden bir kişi sürekli sizi düşünüyor. İsminden B harfi ile A harfi olan bir kişide sanki e, bir e, yani ondan destek alırsın. Bir şey olacak olmayacak biraz sanki kararsız. Ya mülk ya iş ya yani bir düşünüyorsunuz ama ama e, gene sanki net karar vermemişsiniz ve inşallah yaptırım yapmak üzeresiniz Allah'ın izniyle ve bu yatırımı da yapacaksınız, düşünüyorsunuz. E, gerçekten düşünmek yani başka bir çare yok. Düşünüyorsun, olacak inşallah biz de diyelim. Size karşı ezik olan bir kişi seni ezik görüyor ya da kendisi böyle bir omuzu ezikmiş. Diyor sana kendisi de diyor sana bir şey yapmamışım, yapamıyorum, elinden bir şey gelmiyor. O kadar ondan geliyor, o yardımı yapabiliyor, başka yapamıyor gibi.
Bir gemiye binmişsiniz, ilerliyorsunuz. Sanki e, feribot olabilir, ya gemi olabilir, vapur olabilir, ya hangisi olabilir. Öyle bir yere gidiyorsunuz. Sizi buluşma noktanız var bu geminin e, indiğin yer. <clears throat> Artık nereden oğlum? Bir erkek var eski, sanki konuları açıyor. Diyeceksin bunu kapat. Eski defterleri sürekli açıyor. Diyeceksin bunu kapat, artık istemiyorum bunu. İstemiyorsun artık eski defterleri açmayı istemiyorsun arkadaşlar. Ben su içtim, kusura bakmayın. Sizi unutmak için oradan oraya, oradan oraya bir erkek var. Sanki kendini bu tarafa, o tarafa, bu koldan bu kola, sanki seni unutmak için bütün şansını deniyor. Bütün kadınlarla vakit geçiriyor. Çekirge gibi önüne geldiği zaman kim olsun çıkıyor. Sadece bir <clears throat> yani bir kişiyle ciddi çıkmak için değil. Kendini zorluyor, diyor ki unutayım bu bayanı. Ama gene nereye gidersen gitsin onu unutmayacak. Ve aşk ve sevgi kolay değil. Gerçekten ne kadın için iyidir, yani kolaydır, ne erkek için. Şıp böyle kolaylıkla vazgeçemezsin. Ne kadar bu kadınla uğraşıyorsun, bununla, bununla, bununla gününü geçiriyorsun, sonunda gene hale içinde. Böyle sinirlenmişsiniz bayanlar, bir sanki evdekilerden kızmışsınız ama da sanki doğru yapıyorum, yanlış yapıyorum. Bir sanki gözden geçiriyorsun, kendi kendine düşünüyorsun. Sanki böyle bir ayrılmayı da kafaya koymuşsunuz. Sanki artık ayrılacaksın, ayrılmayacaksın. Yani ayrılmayı kafaya koymuşsunuz sanki diyorsunuz. Siz ayrılacaksınız. Diyeceksin bu ayrılmıyor, ben ayrılacağım. Sanki el kaldırıyor sizde, çalışmıyor. Bu kişi hazır geldiği zaman yiyor, içiyor. Sanki onun yemeği, yani ondan gelen bir maddi durum size nasip olmamış hiç. Sadece, sadece şimdiye kadar siz yapıyor. Ondan dolayı soğumuşsunuz. Her şey maddiyat değil ama buna göre sanki böyle siz de bunu gözden geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi tabağınıza bakalım. Görüyorsunuz.
Bir kafanızın üstünden bir yıldız parlıyor. Böyle dönüp dönüp bu yıldız parlıyor başınızda. E bir de gözyaşınız dökülmüşsünüz. Derdiniz o kadar çoktur ki sanki bu derdi kimseyle paylaşamıyorsunuz. Çünkü sanki böyle sanki cebiniz boşaldığı zaman sanki diyorsun ki ben çabalayacağım, ben çalışacağım, kimseye muhtaç olmayayım, minnetini istemeyeyim ve kendinizi sanki bulanıma koymamalısın gerçekten. Yerin gelince nefes alamıyorsun. Sanki uykudan doya doya uyuyamıyorsun. Sürekli sıkıntılar. Sen de artık eskisi gibi o kadar üstüne düşmezsin. Bir kişi boğa burcundan size geliyor. Bak, bakın burada. O kadar inat etmiş ama inadını kırıyorsunuz sonunda. Bu size, bu size ilerliyor. Bu boğa burcu kişi yani sizi. Bu kişi yani size doğru doğru adımlar atıyor. Aranızdaki bir fark sizi çok yarı yormuş. Biri bekar, biri de sanki e, bir evlenmiş, boşanmış, biri de bekar. Diyorsun ki bu sizin için sorun yok ama o kendisi düşünüyor, diyor ki belki ailem kabul etmez, ben kime ne diyeceğim, kime ne anlatacağım. Gözyaşınız indi, temiz gözyaşıdır arkadaşlar. Bir yerlerden de çıkmazdasın. Bir erkek geçimsizlik yaşıyor. Baba oğul gibi sürekli arada kalıyor. Sanki sürekli bu nedir? Sen bunu illa sen görüyorsun başına. Uzun bir yola gideceksin şifa bulmaya. Ama kaplıcadır, ama bitkidir, ama nedir görüyorsunuz? Bu amaçtan gidiyorsun. Bir iki erkek bir bayan şifalanmaya gidiyor. Biri hastadır götürüyor ama kimse. Bir kadının yolunu kesiyorsunuz. Ba sanki artık evinizde gelmesin istemiyorsun. Bu bayana diyeceksiniz hiç gelme. Sanki eviniz her sıkıntısından evinize geliyor. Yani huzurunuz da bozuluyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Abone olsan mutlu olurum. Dualarımın içinden olursunuz. Candan gönülden hepinizi böyle selamlıyorum. Hepinizi hastalara geçmiş olsun.
Ve ölülerimize rahmet olsun. Şimdi hastalarımız var. Allah şifa versin. Çok sevdim. E, Bayı bayanlar var. E, korona olmuş. Allah şifa versin. Her beni dinliyorsa, kulağım bendeyse acil şifa dilerim. Herkes için dualarımın içinden olun. Bütün dinleyicilerim her gün dualarımın içinden olsun. İnan ki her namaz kıldığından onlara dua ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun ve hayırlı cumalar da arkadaşlar. Cumanız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.